Merhaba arkadaşlar. Öğretim Yöntem ve Teknikleri dersinde bir sonraki dersimizden devam ediyoruz. Bu derste arkadaşlar öğretimde Gagne'den bahsedeceğiz. Öğretim durumları modelinden bahsederek diğer kuramlarımızdan yani modellerimizden devam ediyoruz. Biliyorsunuz modeller ve kuramlardan sonra stratejilere, stratejilerden sonra yöntemlere, daha sonra tekniklere geçeceğiz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Gagne'nin öğretim durumları modeli, başlığımızı atalım isterseniz. Gagne'nin öğretim durumları modeli. <clears throat> Gagne. Yani Gagne denilmektedir. Gagne öğretim durumları modeli. Öğretim modeli. <clears throat> Şimdi Gagne'nin öğretim durumları modelinde artık arkadaşlar öncelikle bilinmesi gereken belli başlı özellikler vardır. İsterseniz bunları bakalım ve belli başlı özelliklerden bahsedelim. Gagne'ye göre öğrenme gözlenen davranışlardan dolayı olarak anlaşılabilecek bir süreçtir. Şimdi öğrenme insan içinde yani beyinde gerçekleşen bir durumdur diye bir diğer özellik anlamda Gagne'de bilmeniz gereken durumdur. Gagne'ye göre öğrenme yalnız dış etkilerle, pekiştirme, bitişiklik ve tekrar değil, iç faktörlerden de etkilenmektedir ki burada içinde yani beyinle ilgili vurgudan anlaşılabilir bir durumdur. Öğrenme sürecinde etkili olan iç faktörlerin belli başları, öğrenenin daha önce öğrenmiş olduğu bilgiler, zihinsel beceriler ve bilişsel stratejilerdir diyebilirsiniz Gagne'de. Gagne'nin öğretim durumlarında arkadaşlar bilinmesi gereken temel durumların öğrenme ürünleri demiş olduğumuz boyuttur ki öğrenme ürünlerini tahtaya yazalım. Öğrenme ürünleri arkadaşlar Gagne'de 5 tanedir. Soru kalıbıdır. Soru olarak karşımıza görebileceğimiz özelliklerdendir diyebiliriz. Gagne'nin öğrenme ürünleri diyoruz arkadaşlar. Öğrenme ürünleri. Şimdi bunları alt alta sıralayacak olursanız 1, 2, 3, 4 ve 5 diyoruz arkadaşlar. Öğrenme ürünlerinde entelektüel beceriler, sözel bilgiler, tutumlar, entelektüel beceriler, sözel bilgiler, tutumlar, belirtmiş olduğumuz gibi sözel bilgiler, tutumlar. Bunun yanında motor beceriler ve bilişsel stratejiler denilebilir. Motor beceriler, bilişsel stratejiler. Şimdi bu 5 tane arkadaşlar öğrenme durumlarındaki yani öğrenme ürünlerinden bahsedeceğimiz bu 5 durumu unutmuyoruz. Bu 5 durumda arkadaşlar belirteceğimiz entelektüel becerilere ilişkin olarak arkadaşlar entelektüel becerilerde kısa bir bahsiyle birlikte arkadaşlar kazanmış olan diğer ürünlere geçeceğiz. Şimdi entelektüel beceriler, örneğin elektriğin nasıl oluştuğunu söylemek entelektüel bir beceridir. Elektriğin ne olduğunu söyleme sözel bir beceridir. Gözlemlerden sonuç çıkarma bir entelektüel beceridir diyebilirsiniz. Şimdi entelektüel beceriler insanların semboller kullanarak öğrenmelerini sağlayan bir durumdur. Şimdi entelektüel becerimiz bizim arkadaşlar basitten karmaşağa doğru hiyerarşik bir şekilde sıralandığı bir öncekinin bir sonrakinin ön koşul özelliği taşıdığını ileri sürmek mümkündür. Gagné'ye göre 8 tür entelektüel beceriden bahsedilmektedir. Bu beceriler karmaşıktan basite doğru sırasıyla aşağıdaki tabloda yani bizim çizeceğimiz şu andaki tablo itibariyle arkadaşlar verilecektir diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar tabloya bakacak olursanız arkadaşlar şöyle akrostiş yapabilirsiniz. Anlamsız bir akrostiş. Problem çözme. İkincisi arkadaşlar ilke öğrenme. Üçüncüsü kavram öğrenme demiş olduğumuz boyut. Dördüncüsü ayırt etmeyi öğrenme. Beşincisi arkadaşlar sözel bağ kurma. Altıncısı basit zincirleme diyoruz. Basit zincirleme. Yedincisi uyarıcı davranım öğrenmesi. Uyarıcı davranım öğrenmesi diyelim şöyle. En sondaki en basit olan işaret öğrenme diyoruz arkadaşlar. İşaret öğrenme diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar problem çözme ile başlayan sürecimizde ilke öğrenme, tabloda yukarıdan aşağı belirteceğimiz problem çözme, ilke öğrenme, kavram öğrenme, ayırt etmeyi öğrenme, sözel bağ kurma, basit zincirleme, uyarıcı davranım öğrenme, işaret öğrenme demiş olduğumuz boyutlardır. Şimdi bunlar entelektüel becerilerin önemlidir arkadaşlar. Şu boyuttan bakacak olursanız karmaşıktan basite doğru sıralanmasıdır diyebilirsiniz. Şimdi burada soru kalıbı itibariyle arkadaşlar problem çözmenin ne olduğunu öğrenme psikolojisinde zaten biliriz ve görürüz. Problem çözmeye ilişkin olarak arkadaşlar problem çözme süreci ve aşamaları vardır ki bu aşamalar problemin hissedilmesiyle başlayan aşamalardı ve ileride size problem çözme yöntem ve teknikleri itibariyle yönteminde belirtilecektir.
Burada bir bireyin problem çözmesinden, problem çözme bir deneme yanılma süreci olabilmektedir arkadaşlar. Bununla birlikte bir içsel kavrama yoluyla da olabilmektedir. İlke öğrenme ısınan su 100 derecede kaynar şeklinde olabilmektedir arkadaşlar. Kavram öğrenme, kavram analizi yaparak ve kavramlar arasındaki bağı kurarak öğrenme olabilmektedir. Ayırt etme, bir şeyin bir başka şeyden ayırt edilmesi. Sözel bağ kurma arkadaşlar, sözel bilgiyi öğrenmek diyebilirsiniz. Basit zincirleme demiş olduğumuz şey kapının açılış sıralamasında olduğu gibi kola dokunarak, uyarıcı davranım arasında uyarıcı ve tepki arasındaki bağ anlamında, işaret öğrenmede bir şeyin diğer bir şeyi hatırlatması anlamında bileceğiz. Şimdi burada bilmemiz gereken problem çözme en karışık, en basit olan ise işaret öğrenme demiş olduğumuz boyuttur diyoruz. Peki bundan sonraki kuramımızda arkadaşlar Gagne bilişsel gelişim kuramcıları içerisinde olan soru kalıbı olarak karşımıza çıkacak ifadelerden bir tanesi. Gagne'den sonra Glaser'in temel öğretme modeline kısa bir bakış açısı sergileyelim arkadaşlar. Glaser'in temel öğretme modeli yazabiliriz. Burada Gagne'yi yine yinelemekte ve belirtmekte fayda var. Gagne bir soru kalıbıdır. Soru kalıbı olarak da karşınıza çıkacaktır. Özellikle entelektüel beceriler demiş olduğumuz becerilerin karmaşıktan basite doğru sıralaması bizim için önemlidir. Şimdi arkadaşlar ikincisi Glaser'den bahsedebiliriz arkadaşlar. Glaser'in kuramın ismi temel öğretme modeli demiş olduğumuz model. Temel <clears throat> öğretme modeli demiş olduğumuz modelden bahsediyoruz. Şimdi 1962 yılı itibariyle arkadaşlar 1976'da yeniden yorumlamış oldu. Temel öğretme modelinde Glaser öğretme sürecinin 4 ana değişkenden oluştuğunu ve bu ögelerin birbirini izlemesinin gerekliliğini savunmuş olan bir kişidir ki bunların başlangıcında hedef vardır. Şöyle hedefi yazalım arkadaşlar. Başlangıcında birincisi hedef demiş olduğumuz boyut. Hedef biliyorsunuz arkadaşlar öğrencilere bizim kazandırmak istemiş olduğumuz daha önceden saptanan davranış biçimleridir diyebilirsiniz. Hedef öğretme sonucunda öğrencide kazanılması beklenen davranış ve davranış dizisidir derseniz doğru bir tanımlama yapmış olursunuz. Hedefin belirlenmesinden sonra ikinci aşamada öğrenme için gerekli davranışların ortaya konması gerekebilmektedir diyoruz. Ve bunlar arkadaşlar ikinci aşamada baktığımızda hedeften sonra ikinci aşamamız ise giriş davranışları demiş olduğumuz davranışlardır arkadaşlar. Giriş davranışları. Giriş davranışlarında arkadaşlar şöyle diyoruz. Giriş davranışları itibariyle buradan Bloom tam öğrenmede de öğrenci giriş davranışları aklımıza gelebilir. Yeni öğrenmenin başlangıç noktası. Giriş davranışları oluşmamış ise öğrenme işinde arkadaşlar başlayabilmek için öğrenme sürecine katılmasını ummak oldukça güç olabilmektedir. Şimdi giriş davranışı itibariyle ön koşul davranışların öğrencide var olup olmadığını saptamak gerekliliğidir Glaser'de. Bir sonraki aşamada öğretme yöntemleri demiş olduğumuz durumdan bahsediyoruz arkadaşlar. Öğretme yöntemleri. <clears throat> Öğretme yöntemleri demiş olduğumuz aşamadır ve öğretme yöntemlerinde süreci kastettiğimizi hepimiz biliriz. Öğretme ortamının düzenlenmesiyle ilgili bilgilerdir. Öğretmede hedef ve giriş davranışları belirlendikten sonra oluşan bir süreçtir. Hedeflerin niteliği ve öğrencilerin hazır olma düzeyi, öğretme durumlarının nasıl düzenleneceği, hangi yöntem ve araçların kullanılması gerektiği hakkında öğretmen ipuçları vermektedir. Öğretmen ancak bu iki ögeyi dikkat alarak hedefe öğrenciye göre bir öğretme durumu tasarlayabilir ki öğretme yöntem ve teknikleri arkadaşlar öğretme yöntemiyle ilgilidir diyebilirsiniz. En sondaki aşamada arkadaşlar sıralamadan bakacak olursak birincisine hedef diyoruz. Hedef her zaman program geliştirmede en önemli durumlardan birisi. İkincisi giriş davranışları yani nitelikleriniz diyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar süreç, öğretim yöntemleri. En sonunda da arkadaşlar değerlendirme demiş olduğumuz boyut vardır ki değerlendirmede burada Glaser'de sonuncu aşamadır diyebilirsiniz. Öğretme sürecinin sonunda öğretmenin ne dereceye kadar gerçekleştiği hedeflere ne derece ulaşıldığını anlamak için yapılan değerlendirme işlemidir diyebilirsiniz. İşlem sonunda eksikleri kalmışsa tamamlanmaktadır. Yanlışlar varsa düzeltilmektedir. Yanlışların düzeltilmesine biz dönüt düzeltmenin düzeltme boyutu diyorduk. Öğrenciye başarısı hakkında bilgi verildiği zaman da arkadaşlar Glaser'de değerlendirme boyutunu yapmış oluyoruz. Şimdi Glaser'le bir diğer kuramcıyı bitirdikten sonra asıl bizim arkadaşlar tahtayı silerek başlamamız gereken kuram boyutuna geliyoruz. Yapılandırmacı yaklaşım. Bizim 2005 ve 2006'dan sonra Milli Eğitim Bakanlığı sistemi içerisinde yapılandırmacı yaklaşım benimseyerek programları ona göre yeniden dizayn ettik ve düzenledik. Disiplinler arası bir bakış açısına arkadaşlar programda hazırlarken bir bakış açısına sahibiz. Yapılandırmacı yaklaşımda arkadaşlar bilmesi gereken temel noktalar vardır. Yapılandırmacı yaklaşımda isimlerden bahsedeceğiz, olay ve olgulardan bahsedeceğiz. Çok derinlemesine açılımını yaparak yapısalcı yaklaşımı yani yapılandırmacı yaklaşımı anlatacağız. Yapılandırmacı yaklaşım sistemi içerisinde arkadaşlar öncelikle bilinmesi gereken bir takım belli başlı kavramlardan bahsedilecektir. Yapılandırmacı yaklaşımda arkadaşlar şöyle yapılandırmacılık diyelim. Yapılandırmacılık. Yapılandırmacılık da aslında arkadaşlar iki tane çok önemli isim vardır. Bunları başlangıçta söyleyecek olursak arkadaşlar Piaget, Vygotsky arkadaşlar. Vygotsky. İkisi de Piaget ve Vygotsky arkadaşlar yapısalcı yaklaşımın temellerini oluşturmuş güçlü isimlerdendir. Bunun yanında bilişselcilerin birçoğu da yapısalcı yaklaşım yani yapılandırmacılık içerisinde değerlendirilebilmektedir diyoruz. Şimdi Piaget ve Vygotsky arkadaşlar, Piaget daha çok kalıtıma ilişkin vurgularıyla biliyorsunuz çevre arasındaki ilişkiyi kurmuş. Vygotsky de direkt çevreyle daha sonra kalıtım arasında ilişkiyi kurmuş. Burada yapılandırmacı yaklaşımın iki temeli olan Piaget ve Vygotsky ile arkadaşlar bilmeniz gereken durumlardan. Piaget'de öğrenme içten dışa, Vygotsky'de öğrenme dıştan içedir diyebilirsiniz. Bu bir slogan, soru olarak karşımıza çıkabilecek özelliklerdendir. Şimdi yapısalcı yaklaşıma Başlayalım ve devam edelim. Şimdi yapılanma bir anlamda inşa etmedir diyebilirsiniz. Öğrenim sürecinde yapılandırmada uzun süreli bellekte bilgilerin geri getirilerek yeni bilgilerle yeniden düzenlenmesi gerekmektedir. Onarılma anlamında kullanılabilecek bir cümledir ki bazen yeniden yapılandırma arkadaşlar sözcüğünü kullanırken bilgi eski süre, yani uzun süreli hafızadayken yeni bilgiyle karşılaştırılır ve yeni bilgi birimiyle arkadaşlar eski bilgi birimi karşılaştığında yeni bir sonuç elde edilir. Ve bu işlem sürekli olarak tekrarlanmaktadır diyebilirsiniz. Yeni bilgiler önceden yapılanmış bilgilerin üzerine bina edilmek üzere yapılandırılır diyebilirsiniz. Yapılandırmacı öğrenme yaklaşımında var olanlarla yeni öğrenmeler arasında bağ kurma diyebiliriz. Bilgiyi algılamak demek, bilgiyi yapılandırmak demek olamaz. Bunu bilgiyi işleme kuramından çok iyi hatırlıyoruz. Öğrenen yeni bilgi ile karşılaştığında dünyayı tanımak ve açıklamak için önceden oluşturduğu kuralları kullanır ve algıladığı bilgiyi açıklamak için yeni arkadaşlar eski bilgilerle yeni bilgiler arasındaki bağı kurar diyebilirsiniz. Şimdi uyum, şemalar ve çevre arasında dengeyi kurmak için biyolojik dürtüler tarafından oluşturulan bir süreç vardır. Piaget'yi düşünecek olursanız arkadaşlar, biyolojik dürtülerimiz, yani öğrenmeye karşı olan o isteklerimiz, kalıtımın getirmiş olduğu boyuttan sonra dürtüler tarafından çevre arasında bir denge oluşturulmak istenmektedir. Zihinsel şemasını değiştirmesi için öncelikle arkadaşlar bireyin Piaget'de dengesinin bozulması gerekiyor. Dengesinin bozulduktan sonra dengeyi kurmak için de arkadaşlar bireyin çevreyle etkileşime geçmesi gerekiyor. Yani yaparak, yaşayarak etkinlikler sergilemesi gerekiyor. Zihinsel şemasını değiştirmesi için birinci motivasyon dengesinin oluşmasıdır deyip arkadaşlar burada yapılandırmacı yaklaşımı önemli bir vurgu gönderebiliyoruz. Şimdi yapılandırmacı yaklaşımda öğrenmeye göre zihinde yapılandırmayla ilgili süreç ana çizgileri ise şöyle bir şekilde açıklanacak olursa arkadaşlar, dışarıdan alınan bilgi bireyin önce öğrendiği bilgilerle çelişmiyor. Zihinde belli bir şemaya yerleştirebiliyor ise ki bilgi belleğe kaydedilir. Dışarıdan alınan bilgi zihindeki yapılara uymuyor. Belli bir şemaya yerleştirilmiyorsa birey zihindeki bir takım yeni düzenlemeler sürecine girmek durumundadır. İşte arkadaşlar biz bu duruma yapılan, yani bilgiyi yapılandırmak diyebiliriz. Şimdi yapılandırmacı öğrenme kuramını öğrenmede iki temel kuramcı tarafından oluşturulduğunu belirtmiştim. Bunlar yine belirteceğimiz gibi arkadaşlar Piaget ve Vygotsky diyebiliriz. Piaget'in bilişsel gelişim kuramında, Vygotsky'nin de sosyal oluşturmacılık demiş olduğumuz boyutuyla, yani sosyal oluşturmacılık, yapılandırmacılık boyutuyla yapılandırmacılık kuramına katkıları söz konusudur diyebiliriz. Savunucularındandır. Yapılandırmacı yaklaşımda arkadaşlar öğretimde bilgi girdisi 3 değişik kaynaktan edinilebilmektedir. Bir kere bir uzun süreli bellek söylemiş olduğumuz gibi. İkinci, birinci bilgi kaynakları demiş olduğumuz şey ki birinci bilgi kaynakları bilgi edinme sırasında öğrencilerin yüksek düzeyde öğrenmesini sağlayan durumlardan. İkincisi Üçüncüsü, affedersiniz, ikincil bilgi kaynakları demiş olduğumuz boyuttur ki bu da arkadaşlar öğretim sırasında sunulan başka kişiler tarafından oluşturulmuş bilgilerdir. Burada uzun süreli bellek, birincil bilgi kaynakları, birincil bilgi kaynakları içerisinde arkadaşlar bilgi edinme sırasında öğrencilerin zihinsel düzeyinde katılım ve zihinsel becerileriyle öğrenmeye çabaları ve ikincil bilgi kaynakları sonuncusu arkadaşlar başkalarının hazırlamış olduğu materyallerle çözüme gitmek. Şimdi yapılandırmacılık sınıf demiş olduğumuz yapılandırmacının bir sınıf anlayışı mevcuttur. Şimdi yapılandırmacılığın bir sınıf ortamı içerisindeki belirteceği anlayışlar acaba ne olabilir? Öğretmen merkezi olması söz konusu değildir ki bilgiyi yapılandıran öğrenci olacağına göre arkadaşlar. Burada öğrenim öğrenci merkezidir diyebilirsiniz. Şimdi tüm bilgiler içerik olarak belirlenmiş ve oluşturulmamış olmak durumundadır. Bilgiler tek kaynaktan kesinlikle motomot bir şekilde sunulmaz. Konu bütün olarak genel itibariyle sunulur ve öğrenciler bütünden parçaya doğru bir bağ kurmaya çalışırlar arkadaşlar. Böylece sınıf atmosferi öğrenci merkezli olmakla birlikte arkadaşlar öğrenmenin verimli olması için öğrencilerin öğrenme öğretme sürecinde sorumluluk alması beklenmektedir ki sorumluluk alan öğrenci bilimsel bilgi anlayışı içerisinde bilimsel bilgiyi kendisi yapılandırarak kazanmaya çalışmakta. Yaparak yaşayarak öğrendiği için bilgi kalıcı olmakta. Yapısalcı yaklaşım içerisinde ekiple bir çalışım, ekiple çalışımın getirmiş olduğu şey demokratik bir sınıf anlayışı ve demokratik bir iklim gerekliliği söz konusu olmaktadır. Ekiple çalışım, demokratik bir sınıf anlayışı özelliklerini unutmamak gerekir sınıf içerisinde. Şimdi öğretmen, yani sınıfın içerisinde öğretmeni acaba nasıl görmemiz gerekiyor? Şimdi bu durumda arkadaşlar bilgiyi aktaran, bilgiyi kesinlikle hazırlayıp önceden öğrencilerin herhangi bir şekilde zorlanmasına veya katılımını sağlamayan durumlardan bahsetmektense yapısalcı sınıfta öğretmen demiş olduğumuz boyutta problemler kurar, öğrencilerin keşiflerini izler, öğrenci araştırmalarının yönüne rehberlik etmekte, yeni düşünme sistemlerine teşvik eden bir insan boyutunda öğrencilerin bilimsel bilgileri önceki bilgileriyle ilişkilendirmesi sağlanmakta ki bir takım görevleri vardır. Şimdi bunları öğretmenin yeni bilgiyle eski bilgi arasında köprü kurmasına yardım etme süreci vardır. Öğretmen burada kesinlikle bilgiyi hazır bir şekilde ne yapmaz? Öğrencinin karşısına getirip sunmaz ve öğrencinin de bunu da kalıp olarak alıp sünger gibi çekmesini bekleyemeyiz. Buradaki öğretmen anlayışında içeriği sağlayan öğretmendir. Öğrencinin anatomisini destekleyen öğretmendir. Gerçek bilgileri, güncel kaynakları kullanmayı sağlayan öğretmendir. Hazırlayan öğretmendir. Bilimsel olan tanımlama, analiz, tahmin ve düşünme terimlerini kullanan öğretmen olacaktır.
Dersi yönlendirmesi, yeni yöntemler uygulanmasını, alternatif konuların getirilmesini kabul eden de yine öğretmen olacaktır diyebilirsiniz. Şimdi yapılandırmacı öğretimin temel ilkeleri itibariyle arkadaşlar. Şimdi önemli isimleri itibariyle bildiğimiz gibi yine söyleyeceğiz. Piaget ve Vygotsky dedik. Ama bunun yanında arkadaşlar John Dewey ve Gestaltçıları da görebiliriz. Yani Gestalt'ta görebiliriz. Bununla birlikte Bruner, Ausubel de aslında yapılandırmacı yaklaşım için belirtilecek stratejistlerdir diyebilirsiniz. Yani kuramcılardır. Şimdi ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefesini akımlarına dayanmaktadır diyebilirsiniz. Bu önemlidir. Bahsetmek ve yazmak lazım tekrardan arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilerlemecilik ve arkadaşlar bir diğer özelliğimiz eğitim felsefesi yeniden kurmacılığı da arkadaşlar belirtebiliriz. Yeniden kurmacılık. Bunlar her ikisi ayrı ayrı birer eğitim felsefesidir. Bununla birlikte arkadaşlar eğitim felsefelerinde yapılandırmacı yaklaşımın tabii ki geleneksel anlayışı içerisinde eğitim ve öğretim hizmeti vermesi mümkün olamaz. Yapılandırmacı yaklaşımın en önemli özelliği öğrenenin bilgiyi yapılandırması demiştik zaten. Şimdi oluşturmasına, üretmesine, yorumlamasına, geliştirmesine fırsat veren bir öğretmenden bahsetmiştik. Eğitim programları tümden gelim yaklaşımına ve temel kavramlara ağırlık vererek kuruluyor demiştik. Bilgi evrensel geçerliği olan birimler üzerinde olmayan, yani evrensel geçerlilikten ziyade işleyen hipotezler olarak görülebileceği, bilginin her an değişebileceğine olan bir inanç söz konusu olmalıdır. Yapılandırmacı yaklaşımda öğrenmede etkinlik merkezli eğitim uygulamaları gerçekleştirir. Özellikle altını çiziyorum. Şöyle tahtayı da yazalım arkadaşlar. Etkinlik merkezli eğitim anlayışı. Etkinlik merkezli. Etkinlik merkezli eğitim anlayışı teoremini unutmamakta çok büyük bir fayda görüyoruz. Şimdi buradan baktığımızda yine arkadaşlar burada anlamlı öğrenmeyi sağlamak, keşfederek öğrenmeyi sağlamak, bağlamsal öğrenmeyi sağlamak, araştırma, keşfetmeyi sağlamak, problem çözme gibi tüm bilişsel stratejilerin hepsini yapılandırmacı yaklaşım savunur. Her yeni öğrenmede öğrencinin zihinsel yapısında değişmelerine olan içsel bir deneyim yaşamasını bekler. Düşünmesi, anlaması, kendisini öğrenmesinden sorumlu olmasını ister. Davranışlarını kontrol etmesini ister. Deneyimler yaşaması çok çok önemlidir. Yapısalcı yaklaşım için bilgiyi alır. Önceki uzun süreli hafızayla birincil kaynaklar, ikincil kaynaklar kullanılabilir. Bu yapı harmanlanır. Zihinde işleyen hipotezler daima arkadaşlar kesin geçerli kanunlardan ziyade işleyen hipotezlerle olaya bakılır. Birey burada arkadaşlar daima dünyanın yani sürecin değişebileceğini, bilginin değişebileceğini bilmek durumundadır diyebilirsiniz. Ve bu şekilde de arkadaşlar yapılandırmacı yaklaşımdaki temel vurguları az da olsa ayrıntısıyla belirtmiş olduk. Yapılandırmacı yaklaşım Çıkmış yine çıkacak soru grubu içerisindedir arkadaşlar. Soru olarak görebilirsiniz. 2005 ve 2006 yıllarından itibaren arkadaşlar ne demiştik biz? Eğitim öğretim sistemi içerisinde yapılandırmacı yaklaşım görüyoruz. Peki bundan sonra bakacağımız arkadaşlar beyin temelli öğrenme demiş olduğumuz boyuta geçelim isterseniz. Şimdi beyin temelli öğrenmede bir model, kuram. Beyin temelli öğrenmede basit pratikler demiş olduğumuz sorulara baktığımızda bilmemiz gereken özelliklerden bahsedelim. Beyin temelli öğrenme öncelikle başlığımıza atıyoruz arkadaşlar. Beyin temelli öğrenme. Şimdi beyin temelli öğrenme süreci içerisinde arkadaşlar burada <clears throat> beyinle yapılan bir takım araştırma sonuçları vardır. Bu araştırma sonuçları içerisinde farklı bir boyut geliştirilmek istenmekte. Elde edilen bu bulgular öğrenme öğretme sürecinde değişikliğe gidilmesine sebep olmuştur diyebilirsiniz. Bireyin öğrenmesinin daha etkin ve kalıcı olması için bir takım öğrenci merkezli yaklaşımları görmüştük zaten. Bunlar içerisinde anlatmış olduğumuz şu ana kadar öğrenci merkezli yaklaşımların içerisinde en güçlüsü ise yapılandırmacı yaklaşım diyebilirsiniz. Dışarıdan ve içeriden farklı bölümlere ayrıldığı görülebilmektedir ki beynin arkadaşlar öğrenci merkezli yaklaşımı içerisinde algılaması, zihinsel süreç içerisinde beynin yapmış olduğu, gerçekleşmiş olduğu bir takım durumlar da vardır. Şimdi beyin iki yarı küre, 4 tane lob ve dış beyin demiş ve orta beyin, alt beyin demiş olduğumuz durumlardan oluşmaktadır diyebiliriz. Şimdi öğrenmenin temelinde sinir sistemi ve beyin yer almaktadır. Beynin fonksiyonu zaten biliyoruz. Öğrenme beyinde bir takım kimyasallar, elektriksel değişikliklere ve sinir sistemindeki yeni sinaptik bağların kurulmasını sağlayan bir durumdur diyebiliriz. Şimdi beyin temelli öğrenmede anlamlı öğrenme için beyin kurallarının kabul edilmesi gerekliliği söz konusudur. Eğitimin zihindeki bu kurallarla örgütlenmesini benimser. Şimdi beyin temelli öğrenmede arkadaşlar anlamı oluşturmak beynin, yani anlamaktan daha önemlidir diyebilirsiniz. Yani örüntüler, bağlantılar, duygular doğrultusunda beyin anlamı oluşturabilmektedir. Beyin temelli öğrenme sürecinde öğrenenler yalnızca çalıştıkları ve konuyla ilgili bağları görmezler. Aynı zamanda önceki bilgileriyle yeni bilgiler arasında bir takım anlamlı ilişkiler kurmak isterler. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi beyin temelli öğrenmenin öncelikle ilkelerine bakalım isterseniz. Beyin temelli öğrenmenin ilkeleriyle birlikte arkadaşlar burada beyin temelli öğrenmeyi bitirdikten sonra diğer bir dersimiz olan dördüncü dersimiz de bitmiş olacak. Burada beyin temelli öğrenmede bilgiyle dolmak bir şeyi aslında ifade etmez. Yani beyin paralel bir işlemcidir. Diğer bir özellik itibariyle. Öğrenme tüm fizyoloji ile ilgili olabilmekte. Anlam arayışı içseldir. Anlam arayışı örüntüleme ile oluşur. Örüntülemede duygular çok önemlidir diyebilirsiniz. Bu da arkadaşlar beyin ve duygular arasındaki bağı gösterir. Beyin parçaları ve bütünleri aynı şekilde işleyebilen bir durum, bir gerçekliktir diyebiliriz. Öğrenme hem odaklanmış, dikkati hem de çevresel algılamayı içerebilmektedir diyebiliriz. Öğrenme de zaman bilinçli ve bilinç dışı süreçleri içerebilmektedir. En az iki farklı türde belleğimizin olduğundan birincisi uzamsal bellek sisteminin, ikincisi de mekanik öğrenme için bir sistemler dizesi olduğunu belirtebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar beyin temelli öğrenmede <clears throat> belirtmiş olduğumuz beyin temelli öğrenme süreci içerisinde ilkeler soru olarak karşımıza gelebilir. Şimdi her beynin tek olduğu, her beynin keyifle öğrendiği, her beynin kendine özgü olduğu, öğrenmeyi teşvikle artacağını, korkuyla azalacağını, doğal uzamsal bellekte yapılandırıldığı zaman öğrenmenin ne kadar iyi bir şekilde anlayıp ve hatırlanacağını bilmemiz gerekmektedir diyebiliriz. Şimdi beyin temelli öğrenme sistemi içerisinde öğrenmenin, öğrenme yaşantılarının etkin katılımını sağlayan buluş yoluyla öğrenme, işbirliğine dayalı öğrenme, ikili ve grup çalışmaları gibi strateji, yöntem ve teknikler kullanılabilir. Bunlara vurgu yapılabilir. Bireysel ayrılıklara yanıt veren çoklu öğrenme etkinlikleri görsel, işitsel, duyuşsal düzenlenebilir diyebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar beyin temelli öğrenme için iki öneriden bahsedebiliriz. Tartışma öğrenmenin kendi bilgisini yapılandırmasını etkilemektedir. Bu yüzden tartışma ortamı yaratmak gerekir. Kendilerini ve arkadaşlarını değerlendirme için onları arkadaşlar cesurca bir şekilde ne yapmak gerekir? Cesaretlendirmek gerekir diyebiliriz. Ve beyin temelli öğrenmede gelişimin olumlu etkilemek adına öğrenme çevresini uyarıcıları mutlaka değiştirin. Sosyal çevre okul arasındaki ilişki kurmayı sağlayabilmeliyiz. Ödüllerin öğrenen için bir stres kaynağı olmasını özellikle altını çizerek beyin temelli öğrenmeyi de anlatmış ve dersimizi sonlandırmış oluyoruz. Ödüllerin öğrenen için stres kaynağı olmasını engellemek beyin temelli öğrenme için önerilen bir durumdur diyebiliriz. Soru olarak da karşımıza çıkacak özelliklerinden bir tanesidir. Bu dersimizle birlikte arkadaşlar yöntem ve teknik dersimizden kuramlarda anlatarak bir dersimizi daha sonlandırmış oluyoruz. Esenlikler diliyorum. Bir diğer derste görüşmek dileğiyle.